Bugün sizlerle beraber Bear Alpha'ya güzel bir güncelleme geldi. Murray Speaker adlı ayıyı alacağız 2400 lira. Ama alamayız almayacağız ama <coughs> çünkü çok pahalı arkadaşlar. Yoksa alırdık da. 4000 arkadaşlar. Ve bu turu kazanırsak o ayıyı alıyoruz arkadaşlar. Ve derken ayı olduk. Evet. Evet. Zaten bu turu reset çekti. Ya da oyundan çıktı, bilmiyorum. Cheese Factory galiba. Evet. Tamam. Bu ayı için bir kere ne kadar çok uğraştığımı hatırlıyorum. Allah'tan bu arada paramı biriktirmişim he. Yeni ayı gelirse alırım ya. Şimdi 10 bin mala biriktireyim 100 bin paramı dedim de. Hiç gözükmüyorsun. Bak. Sen de. Abi hiç gözükmüyorsunuz siz. Abi acaba. Hop hop hop. Ne burada gördüm. Abi şu beyaz ışık. Çıktınız. Allah belanı. En azından iki çünkü görebiliyorum artık. Bir daha o yere girmeyeceğim. Şimdi bu sıçtı. Yemin ederim sıçtı. Sen yürü git, yürü git, paytak paytak git sen. Burada biri yok. Burada mısın? Lan buraya ne bir şeyler bakıyorum. Varsa beyaz ışıkta görüyorum. O bakonu bulmam. Lan bakonu öldürdük tamam da. O kızı bulmam lazım. Şurada biri var mı? Göremiyorum ki de. Intruder alert. Cam 2'de benim kankam varmış. Lan bu niye böyle durup kaldı lan? Ay gördüm seni kız. Lan bulacağım.
Lan kız uçtu ama hile var. Ha. Kaçak penguen seni. Bu bizim kaçak penguen. Ya niye sen de hep videodayken iyi yapıyorsun oğlum? Arkadaşlar, bugün video çekmeyecektim de güncellemeye özel çektim. Lan dur dur. Bekle, dur. Video çekiyorum. Lan bir silin ya. 10 saattir dur yazıyorum, gitmiyor ekranda. Lan gel buraya, yeter. Ya ben de mal gibi video çekmeden önce rahatsız etmeyin şeyini açmıyorum. Dur açayım da. Ya oğlum, küstüğümü sanacak ama. Neyse açarım, bekle. Ya gerizekalı, kaçma mal. Ben ağzına sıçacağım seni. Gel lan buraya. Bir canını indireceğim ama ölmeyeceksin. Senden zaten ölüm ölüm yok kanka. Yürü git ya. Ay bir başlayacağım seninle mi uğraşacağım. Tamam, alıyoruz ayıyı. Sonra test. Ben o kadar para kastım. Paranın 68 olmasını görmek. Ya, o kadar para kastım. Param şimdi 68'e görmek üzücü. Burcu Sparker. Tak şunu. Evet, bu ayıyı deneyeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi göstereceğim size o ayıyı. Sizlerle beraber o ayıyı deneyeceğiz. Bakalım ayı nasıl, bir güzel mi? Uy, uy, yürüyüşlere bak. Oğlum bayağı güzel lan bu ayı. Kaldı, takıldı. Durum takıldı. Takıldı. Neyse, böyle gidelim bir. Abi güzelmiş. Vallahi iyi lan ayı. İyi ki almışım. Buna hiç pişman değilim. Ama 2000 param vardı, hepsi gitti, ona üzüldüm ya. Ama bu ayı için değer mi derseniz bana, değer ya, değer.
İyi ki paramı biriktiriyormuşum. Hissettim oğlum bu arada, hissettim nedense. Param böyle 500 falandı, 1000 falandı dün. Dün gece. Sonra dün gece dedim ki lan ben şu doktor ayısı yeni mi gelmiş dedim. 650 liraydı, aldım onu. Bunu aldıktan sonra 300 param kaldı. Bu sabah da uyandım. Sonra biraz 1000 para yaptım yine. Sonra 2000 para yaptım. 2300 de bıraktım. Sonra böyle bir güncelleme geldi. Bir anda shop'a girdim. Unçlesam diye bir şey var, o ne lan dedim. Sonradan baktım yanına da bir gelmiş. Umarım bu ucuzdur bari bir dedim. Evet ucuzmuş bana göre yani 100 para var. 100 para eksik vardı, o yüzden ucuz. Öyle de bir tur oynadım, aldım işte, sizlerle aldım. Ay hiç gözükmüyorsun tatlım. Tamam gel bakalım buraya sen. Topraklara hareket edin, ölecek daha çok damaca takip edin. Bırakın lan damacanı. Sen bir git ya. Seninle mi uğraş? Utanç mı? O ne alaka? Şu an ilk defa görüyorum bu ayıyı ben oynarken. Hiç bu ayı görmedim, tek ben oynarken gördüm. Bunu ilk alan kişi olmak istiyorum ama bence değilim ya. İlk alan kişi olabilir miyim sizce? Bence değilimdir ya. Ama bence bunu 5. 7. alan kişiyimdir. Bu ayı bir de süreli limited yazıyordu açıklamasında, süreli. Bu silinebilir, o yüzden aldım. Yoksa almazdım da bil tabii. Belki alırdım, belki almazdım. Saklanmıyorum ama ya. Mal mal yerlere saklanmıyorum. Bazen ben de saklanıyorum ama siz doğal yerlere saklanıyorsunuz. O ne, biri gördüm, biri gördüm, biri gördüm, biri gördüm. Mesela ben nereye saklanıyorum? Mesela örnek vereyim, şurada kapkaranlık bir oda var. Şuraya, oraya saklandım. Oranın içine girdim. Ama bunlar ağacın altında duruyorlar. Hiç gözükmüyorsunuz. Bazıları çok mal yerlere saklanıyor. Lan bir kişi kalmış. Ben 3 kişi falan sanıyordum da. O kişi de belli. Aa, duyuyorum ayak sesleri biraz uzak geliyor. Lan hayır, Allah kahretsin. Bulmaca yaparsa sıçtım ben. Hadi bir ayı zaferi yaparım. Ayı zaferi yapacağım. Saklandım ya.
Ya. Ya bak, o kadar 2400 paramı bu ayıya verdim abi. Saklanmıyor, yok, koşuyor abi. Aa, buraya girdi. Bay bay. Hadi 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 hadi. Öldün bu arada sen kanki. Hadi %99 ihtimalle, %99 ihtimalle öldün, %90 ihtimalle, %99 ihtimalle kurtuldun. Kurtuldu ya. Saniye kala öldürdüm. İçim rahatladı lan. Son bir saniye kala kestim çocuğu. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, haydi görüşürüz. Lan Allah belanı. Lan fotoğraf çekmeyi unuttum ayının.